Adopt Me'ye güncelleme geldi. Bakacağız. Bakacağım. Hemen sizlere birlikte bakacağım. Para biriktirdim onun için. Şu anda Robodog güncellemesi geldi arkadaşlar. Benim de videoya gelin dedim herkes ama herkes de çıkmış başka yerlere gitmiş arkadaşlar yani. Ben o videoyu izleyecektim. Ne zaman geldiğine bakacaktım. Herkes gitmiş, dağılmış. Ama hemen bir girelim abi olay yerine. Önümüzde böyle bir Robodog yazacak. Adamı attı oyundan yani. Ben videodaki adamı attı, işledim ben orayı. Ben videoda değildim yani. Hadi be. Güncelleme geldi. Geldi. Emre de hala gelmedi. Bakalım ne zaman gelecek. Neyse. Gelmezse gelmesin. Bana ne. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Ondan dolayı bir like atın. Abi gelmiş. Karşınızda Robodog. Arkadaşlar ben şuralara şeye kaçıyordum. Pet şeylerini, o yüzden. Abi Robodog be. Aha geldi. Hemen şöyle bir, neyse arkadaşlar hemen bir girelim. Oy, sesi çok. Ses kapatalım arkadaşlar, değil mi? Chat. Video yazalım. Video. Ya gene mi ya? Heyecandan oluyor. Ay 7 gün sonra gidecekmiş arkadaşlar. Bakalım. Olay yerine giriyoruz şimdi. O kadar para biriktirdim gördüğünüz gibi. Sol üstte. Aa, abi gelmiş. Oha be. Gelmiş, araba falan var mı? Merak ediyorum, araba gelmiş mi? Dışarı ona merak ediyorum. Sadece bu mu geldi ya? Robodog'un arkasından gelecek de öyle dediler bana. Videolardan gördüm ve gelmiş arkadaşlar. Kaç Robux abi? Bakalım 300 Robux'muş ya. Ben tahmin edemedim.
Tahmin edemediğimden daha fazla gelmiş. Yani bunun sebebi çok üzüldüm. Neyse. Hemen dışarı çıkalım arkadaşlar. Bakın. O kadar para kastım sizin için. Araba var mı ya? Araba var dediler bana. Videolardan gördüm yine onda. Kendim görmedim yani. Tahmin etmedim arkadaşlar. Şu anda yemek yiyecektim. Yemedim şimdi. Siz bu videoyu çekeyim diye yemedim. Yemek. Araba gelmiş mi? Araba gelmemiş. Araba gelmemiş arkadaşlar. Ama güncelleme burada. Araba gelmemiş. Neden gelmedi araba? Araba niye gelmedi? Araba gelmemiş. Ben o kadar parayı boşuna mı yaptım? Adopt Me araba nerede? Araba nerede sorabilir miyim sana? Yani araba koymamış. Çok üzüldüm. Bakın arkadaşlar orada oraya geçti Allah. Bakın. Ama bu da sonra gider diye düşünüyorum arkadaşlar. Çok durmaz burada. Sonra gider. Burada bir şey var mı onu hatırlamıyorum. Buradakiler var. Herhalde bu sonra gider. Oradaki şey gitmişti yani. Kitsune de artık burada. Neyse Emre'ye bir gidelim. Alp de çıkıp çıkıp duruyor heyecandan herhalde. Heyecanlandı adam. Heyecana girdi yani. Çıkıp girip duruyor yani. Neredeyiz? Nerede? Hı. Arkadaşlar gelmemiş. Araba gelmemiş. Neyse arkadaşlar. Hemen ben de gideyim, oraya gitti. Ya diyor. Üzülüyor. <laughs> Ama Robux'lu pet geldi. Pet de gelmemiş yani. Adopt Me beni o kadar üstün ki. Ben o kadar parayla geldim sana. Sen beni çok üzdün ya. O kadar parayla geldim. Sen araba koymamışsın. Koysan ne olur ki?
Adokme yani senden çok istiyordum o arabayı. Ben de çok istiyordum yani adamlardan. Bayağı kişiden çok istiyordum ama onun için istiyordum. Neyse. Gelmiş. Ondan dolayı üzülüyorum. O kadar emeğim boşuna gitti yani. Bu video için o kadar para kastım. Adamlar yani arabayı getirmemiş. Neyse. Arkadaşlar SG'nin videosuna geçelim. SG'nin videosuna geçeceğim. SG'nin videosuna geçelim hemen. Açalım. Hemen bir geçelim abi. Evet geldik. SGC bir şey de anlat ya.
Evet.
Şarkı yok kanalında, bir şey yok ya.
Robo Dog'la birlikte Büşra ablanız da geldi arkadaşlar.
Nasıl bir giriş? Yok.
Yeni güncellemede beyaz oyunda beraber geliyor.
Ben niye bu kadar parlıyorum ya? Yüzüme nur düşmüş resmen.
Wow, sen bir nurlusun.
Arkadaşlar bakın.
Yok arkadaşlar, fondöten düştü.
Gelmiş de. Çok da yani araba gelmiş.
<laughs>
Ben saçmalama.
Tamam arkadaşlar, bu arada Ali Deniz Twitter'da aramıza katıldı kardeşim. Hoş geldiniz. Evet, şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bizi diyor Twitter'dan diyor takip edin diyor arkadaşlar.
Adamla canlı yayındayken yakaladım.
Tamam.
Uçacak mı şimdi köpekler?
Takip ediyoruz. YouTube'dan bize abone olun diyor. Tamam, gidin abone olun arkadaşlar.
Köpekler uçacak mı?
Bilmiyorum. Robodog'u açın diyor. İnşallah abi çok güzel uçar ya. İnşallah hani bu kanat istemiyorum.
Robux'lu mu bu?
Robux'u bu arada. New Robodog gelmiş. %50 indirimli gelmiş. %80 itemlerde, petlerde ve daha fazlası indirim varmış. 2 para
Bak.
Aa 2x para şeyi gelmiş. Aa bunu bilmiyordum.
event'ı da varmış haftası arkadaşlar.
Aa, o çok iyi olmuş gerçekten.
Gidin kasın.
Evet, o güzel olmuş. Gerçekten iyi olmuş.
Bizim yetkililer hazırlansın.
7 günde kasın abi para.
Yetkililer, evet, hepinizi para kasmaya gönderiyoruz arkadaşlar.
Bir günde para kasın yani.
Pet kasma değil mi o?
Pet kasma değil, para.
Çok güzel olur.
Aa,
Para pek iyi değil de yani olsun
Hemen sesini de açalım.
para değil ya.
ama bizim için para iyi, sizin için para
Ben
Kasma gelmiş arkadaşlar.
iyi arkadaşlar. Şöyle bir şuraya bir bakalım abi. Bir dakika. Shop'a bir bakalım.
İşaret nerede gelmiş?
senin envantere basıp kastı.
Abi 300 Robux normalde 600 Robux'muş bu arada.
Envantere basınca da
Envantere basınca evet Adopt Me kasıyor arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Bir one minute, bir videoyu trollemeyelim arkadaşlar.
Adamın çok kötü var.
Şöyle bir No One'ı alalım abi biz kendimizi. Evet, burada Right Pot abi hani %80 indirim, %30 indirim getirmişiz bunları yani bu biraz şov olmuş yani, ben beğenmedim.
toplamda %80 işte.
Para şeyi gelmiş mi ya?
Petlerde %50 indirim.
Gelmiş.
Şuradaki Golden Fish'lerde %60 indirim var. Kıyafette %60 indirim. %60 indirim.
Ortalama %80.
Şundan bir tane alalım ya canım. Dursun bir tane daha.
Anlıyor musun?
Ne? Ortalama evet %80'e varan indirim galiba. Hani şu bizim mağazalarda kullanılan clickbaitler gibi arkadaşlar.
Aynen öyle.
Her yerde clickbait var. Limonata standları bayağı düşmüş. Her şey düşmüş.
Araba gelmemiş.
Griffinler %50 at indirime girmiş. O arabalar bayağı indirime düşmüş arkadaşlar. Şunlar iyi olmuş. Bunlardan alalım ya. Dursun kenarda. Takipçilerimize bazen veriyoruz çünkü. Hazır gelmişken. Onu aldık, bir daha alamıyor muyuz onu? Nereye gitti o? Aa, alamıyormuşuz. Bir kere alınca bir daha alınmıyor. Alınıyor. Tamam, bir de şundan alalım. 200 Robux'a düşmüş Süper Legendary Car'lar. Hadi canım. 200 Robux olmuş.
Bunlar.
Evet.
İsteyenler alsın abi şu arabayı.
Ben daha bugün bir Robux almıştım.
Şu hemen fly pot'u da alalım arkadaşlar. Şu ama right pot'u da alalım çünkü right pot yok bende. Şöyle bir iki tane alalım arkadaşlar. Hazır arkadaşlarımıza vereceğiz. Arkadaşlar bir dakika, peşimden çok koşmayın.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi işliyorum.
Kasıyor oyun şu anda zaten.
Robodog'u alacağız. Evet, oyun kasıyor şu anda.
Bak 534
Sizlerle canlı yayında.
Evet, 10.000 kişi var arkadaşlar.
siyah geç geldi.
Herkes şöyle güzel bir like atsın arkadaşlar. Tüm SG Team burada.
Benim kanalımda.
Abi burası her yer bizimki.
Bizimmiş ki.
Bak SOBO Emir, bak SOBO Team.
Nerede?
Bak SOBO Team, SG Team. Hoş geldiniz arkadaşlar bu arada. Evet, şöyle bir tane alalım bakalım 300 Robux. Evet, hatta bayağı bir alacağım.
Gelmemiş yani.
Aranızdan birinize vereceğim arkadaşlar.
Araba gelmiş.
Benim bana ilk gelene
Neyse Emre'nin yanına gidiyorum. Emre inşallah çıkmamışsındır oyundan. Çıkmadıysan iyidir. Abi araba gelmemiş ya. Araba gelecek dediler. Araba gelmedi. Ben onun için o kadar para kastım abi ya. Neden sadece pet geldi? Neyse pet yerine de bakalım gidelim yani. Araba yerine. Nerede araştıralım ya. Adokme. Beni üstün kardeş. Al işte ya abicim bak. Çok üzüldüm zaten. Yani kapanıyor dediniz. Neyse bastığımızda bir şey olmuyor yani. Arkadaşlar neden bu kadar böyle ya? 15 olduğunda kapatırım videoyu. Arkadaşlar gelmemiş. Onun için çok üzüldüm. Araba gelmemiş. Neyse. Videoyu izler miyiz bilmem. Neden ya neden? Neden araba yok? Bakalım Mert burada mı? Herkes Adokma'ya de evet. Burada. Tamam gelmiş de araba gelmemiş. Dur gidelim gene. VIP'ye girelim ya da yok ya, VIP'ye girmeyelim. Zaten ben VIP'ye giremiyorum. Ben girdiğimde hiç kimse giremiyor. Ben giremiyorum.
Geldiyse süper olacak ya. Araba gelmiş mi ya? Baktığımızda gelmediydi. İnşallah gelmiştir. Arkadaşlar oyun gelmedi, ondan dolayı sustum kaldım abi. Bir arkadaş işte yapmayın ya. Bıktım, bıktım, bıktım. Sanki yürüyeyim de atıyoruz ya. Gelmemiş yani araba. Bakın. %50 düşmüş. Yani öyle. <coughs> Adokme beni o kadar üstün ki abi. Araba gelmiş. Gidelim bakalım. Araba gelmiş ya. Bakalım. Herhalde Emir videodan çıktığımı zannetti. Çıktı herhalde ondan. Aa, Robux'u var ya, hemen aldım. Yok. Robux'una baktı herhalde. Evet, gelmemiş. Yani araba yok herhalde ya. Araba işini o kadar biriktirdim parayı da. Yani yapa yapa bunu mu yaptın Adokme ya? Araba gelecek derler. Bir daha bakalım. Hadi be. İnternet mi yavaş desin ya. Aynen, araba gelmiş. Neyse. Arkadaşlar videomuz bitti. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve SDG'den de yardımdan benden almak istiyorsanız kanalımdan aşağıdan tümünün sesini abonenin silden tümünün sesini arkadaşlar kanalıma like atın ve abone olun. Hadi bay bay.